Değerli arkadaşlar merhaba. Daha önce bu rır civcivlerini size videosunu çekmiştim. Rırlarımız şu an 20 günlük olmak üzereler. Kocaman oldular. Zibritlerimiz de bir aylık olmak üzereler. Çok yakında bunları çiftliğe götüreceğiz, salacağız. Oradaki büyük kafesimize atacağız. İşte biraz daha büyümelerini bekliyorum. 30 rır, 4 zibritimiz vardı. Zibritler 3 tane kaldı. Rırlarımız ise işte 20 küsür, 20 tane falan rırımız kaldı. 10 tane onlardan kaybettik. Bunlar biraz yemi değiştirdikten sonra hızlı geliştiler. Çok yakında bunları Sarıcakaya'ya götüreceğiz. Bu kısa bir video olacak size. Zibritlerimizden iki tanesi 25 günlük. Rırlarımız ise 20 günlük olmak üzere. Belki de daha fazla olmuşlardır. 20 günlüğü geçmişlerdir. Günde iki kere bakmaya, yem vermeye başladım. Canavar gibi yiyorlar, tüketiyorlar. Evet. Zibritimiz kocaman oldu.
Arkadaşlar, videoyu hayvanları daha fazla ürkütmek istemiyorum. Videoyu burada kesiyorum. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Beğenin. Arkadaşlarınızla paylaşın. Çok kısa bir zamanda 40 takipçiye ulaştım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Benimle kalın.